Kaçalım artık ufaktan. Bu şekilde gidebiliyorsunuz yani bu makineyle. Güzelliği orada. Ben çok sevdim bunu. Almadan önce oğlum ne yapıyor o kadın? Almadan önce bilmiyordum bunu. Aldıktan sonra öğrendim. Çok iyi ama baksana. Neyse arabayı ilk günden fazla yormayalım.
A few moments later.
Yoralım ya. Videoda yormayacağız da nerede yoracağız değil mi makineyi? Şuradan da bir girelim amcaoğlu biz. Ha şöyle. Bir üst sese geçirdi. D S, D S G çalışıyor. D S G çalışıyor ha. Oo. Yan yan makas ne diyorsun ya? Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte City Car Driving'deyiz ve City Car Driving'e, City Car Driving Roleplay aslında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağıdır City Car Driving'de böyle roleplay şeklinde o tarzda videolar yapmıyorduk. Eskiden çok yapıyorduk biliyorsunuz böyle. Ee, bugün dedim ki o tarz videolara bir devam edelim biz ya. Öyle bir karar aldım kendimce. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Abi sembolden golfe geçtik. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Abi araba çok iyi beyler. Vallahi bak. Şakam yok yani, bak makineyi göstereyim size. Ya sadece şurada ufak tefek bir sıkıntısı var arabanın. Buraya ad-, aldığım adam şeyden aldım ya, bu malum siteden aldım. Sarı siteden. Adam şey dedi işte, araba inşaatın altında mı ne durmuş? Sı-, şey, sıvı izleri olmuş şurada görüyorsunuz zaten. Ee, arabayı ama ben boyatmayı düşünüyorum zaten. O yüzden bir şuralarını da göstereyim size bak. Şuralarda da ufak tefek var. Hani arabayı boyatmayı düşündüğüm için komple, çünkü arabanın rengi siyah. Ee, onlar pek sıkıntı olmaz diye düşündüm. Ama aldım. Ucuz aldık arabayı zaten, ondan aldım yani. İnşallah bir sıkıntısı çıkmaz. Ekspertiz falan da yaptırmadık arabayı, bilmiyorum valla. Öyle aldık direkt ucuza görünce. Verdik, e, sembolü üstüne biraz para koyduk. Adam da sağ olsun. Sıkıntı etmedi. Adam arka tarafa bir de böyle bir cam filmi falan yapmış. Ama yani cam filmi baksanıza böyle zindan paket. Hani sordum adama bu nedir, neyin nesidir falan dedim. Adam şey dedi, aşiret paket falan dedi. Anlamadım. Aşiret paket ne oluyor falan dedim adama. İşte dedi bizde, bizim orada böyle kullanıyorlar arabayı falan dedi. Allah Allah dedim. Vardır bir hayır dedim. Aldık arabayı vallahi bilmiyorum. Şöyle bir içine, içine geçelim arabanın. Bir içinde göstereyim size. Şöyle açalım kapıyı. Şöyle arabanın içerisi bu şekilde. Yani arabanın içerisi harbiden çok temiz. Arabayı almamın en büyük sebeplerinden bir tanesi o zaten. Çok temiz olması içerisinin. O beni çok mutlu etti. Dışarıda dediğim gibi ufak tefek sıvı şeyleri var. Sıvı izleri. Damlamış onlar böyle. İnşaatın altında durunca araba. Şöyle makineyi çalıştıralım. Yola çıkalım dostlar. Hem de ben size biraz makineyi anlatayım yani. Şimdi sembolü sattık, bunu aldık sonuçta. Bayağı bir fark oldu yani.
Şöyle bak, geri görüş kamerası falan var yani. Öyle boş dedik ama onlar falan var yani. Hani nesi boş? İşte R-Line çok istiyordum aslında ama para yetmedi. Yani sembolü sattık sonuçta, bunu aldık. Hani böyle çok şey değildi. Kredi çektik zaten üstünde. Vallahi bakalım ödeyeceğiz inşallah. Nasip kısmetse. Hayırlısı. Dikkatli kullanalım makineyi, daha yeni aldık. Ya o sıvı izleri dışında arabanın öyle bir problemi yok. Ama ekspertize sokmadım hani. Zaten daha araba şey yani çok az kullanılmış. beş yüz kilometrede falan sıfır gibi yani aslında ama işte inşaatın altında kalmış tek. Adam o yüzden ucuza veriyordu. Ya ben de aldım yani. Bakalım. Amcaoğlu hadi ya. Hadi ya. Sizi mi bekleyeceğiz be kardeşim ya. Arabaya neler yapacağız? Biraz onlardan da bahsedelim. Dediğim gibi rengini kesinlikle değiştirmek istiyorum ben arabanın. Çünkü siyah binmek istemiyorum arabaya. Böyle siyah arabayı göstermiyor bir kere. Yani hoş durmuyor bu arabada. Bayağı çünkü gösterişli bir araba aslında. Böyle patlayan bir renk olsa var ya, araba böyle uçacak. Harbiden uçacak. Ama işte yok. O yüzden ben boyatmak istiyorum. Kızabilirsiniz bana sıfır araba boyatılır mı diye de. Boyatmak istiyorum sırf o sebepten. Bakacağız. Onu boyatacağız büyük ihtimal. Şey, ee, bu bir tane sarı rengi var ya, showroom rengi. Onu da istiyorum abi. O renk çok güzel. Hep onu almak istiyordum zaten aslında. Ama işte şey, para yetmedi bu. Para yetmedi. Sıkıntı yani. Bir gazlayalım. Araba iyi gazlıyor ya. Sıkıntı yok onda. Onda sıkıntı yok. Bugün bu video böyle biraz sakince dolaşacağız. Bir ufak bir yanlarız da ya. Yanlayalım ya. Yanlamadan olmaz ya. Vazgeçtim. Sakince dolaşmayalım şimdi. Arabanın hakkını vereceğiz dedik baba. Parayı verdik şimdi de kullanmak da önemli. Arabanın mesela ben şeyini çok sevdim. Şimdi şurada göstereceğim size de. Şu adam geçsin de Mercedes. Hı, ilerledi. Hadi be kardeşim ya. Almışsın Mercedes'i, kullanamıyorsun. Bak şimdi mesela bu eski kasalarda bir tık daha bu el freni tam kilitliyormuş. Bunda tam öyle değil bak. Şimdi izle. Görüyor musun? <laughs> Bunu ben bu özelliğine bayıldım arabanın. Dans böyle yılan dansı yaptırabiliyorsunuz makineye. El frenini bir koyuyorsun. Yılan dansı. Şurada bir sıfır yüzde yapalım mı bak? Allah, ne yapıyorsun lan? Ne korna basıyorsun? Allah Allah. Şu yaya geçidini yap geçelim mi? Araba güzel yürüyor bu arada. Araba bir sıfır T S I. Ama yürüyor, sıkıntı yok. bir sıfır olmasına rağmen. Hatta biz sıfır yüzde yaparız şimdi şurada. Siz bakarsınız artık videodan ne kadar olacağına. Şurada bir sıfır yüz yapalım bak. El frenini çekiyorsun. Şöyle iki bin devire sabitliyorsun. Şu geçsin. Hadi bakalım.
Güzel uzuyor baksana yani. Tabi e, üst hızlarda bir tık bir sıfırın eksikliğini hissediyorsunuz. Bunlar ne yapıyor ya? Hani bir sıfır yani hacim olmadığı için üst hızlara çıktıkça e, o eksikliği hissediyorsunuz. Şimdi otobana çıkacağız zaten. Orada göreceksiniz siz de. Bir hız testi yapalım buna. bir sıfır ne kadar gidiyor bir görün siz de. Hemen şöyle bir yapıştıralım baba. Vallahi araba memnunum yani şu ana kadar. Zaten pek kullanmadım da daha. Şu an için memnunum. Tek kafamdaki soru işareti keşke ekspertize soksaydım dedim de ekspertize para kalmadı baba, ne yapalım ya. Para kalmadı yani. Ondan sokamadık ekspertize. Yoksa ben de sokmak istiyordum da işte olmadı. Neyse ya, bir şey yoktur herhalde. Zaten adam çok dürüst birisine benziyordu. Sıkıntı olacağını sanmıyorum o yüzden. Bakalım ya, hayırlısı. Ne yapıyorsun baba sen ya? Böyle frene mi basılır ya? Yolun ortasında bile ya. Yaptığı işe bak adamın ya. Ayıp ya. Sesi falan güzel yani öyle. bir sıfır güzel. Bunların sesi bir tık farklı oluyor biliyorsunuz. bir dört pardon bir beşlerden falan. Ben seviyorum bunları ya. Yani şimdi para olsaydı bir beş alırdım. Ne yalan <laughs> söyleyeyim de. İşte bunu aldık. Sevmeye çalışıyoruz. <laughs> Yani böyle bir uzayalım bak. E, uzuyor ya bak, uzamasında harbiden sıkıntı yok. Burada ciddiyim. Bak. Gayet iyi uzuyor. Yol tutuşu falan da çok güzel. Onu da ben bir denedim. Böyle makası falan güzel giriyor yani. Kaçmasında falan sıkıntı yok hiç. Güzel yani makine. Hatta bir girelim. Bu arabayla güzel çılgın şeyler yapacağız. Yazılım atmayı düşünüyorum buna. bir sıfır yazılım atacağız. Biraz yürüsün ya. Şu üst, üst hızlar birazcık devirlensin istiyorum. Üst hızlar çok ölü çünkü. yüz seksenden falan sonra, hatta yüz doksan diyelim ona. yüz doksandan sonra falan sıkıntı oluyor. bir sıfır olduğu için. Ama görünüm falan çok hoş ya. Diyorum ya, tamponları değişeceğiz büyük ihtimal. Tamponları değiştikten sonra bir de arabayı bir boyaya götüreceğiz. Tamponları değiştikten sonra. Ondan sonra araba felaket bir şey olacak yani. Şöyle bir el freni de göstereyim bak. Bir yanlayarak girdik orada. El freni sağlam. Araba bizden çok çekecek. Yani elektronik olup da bu kadar güzel kitleyen el freni daha önce görmemiştim. Çok iyi kitliyor baba. Tam böyle bizim paket kitliyor. Çok iyi kitliyor. Allah kaza olmuş ulan ya. Tüh. Ulan geçmiş olsun ya. Vallahi çok kötü olmuş. Dur yapıştıralım bir. Bir uzayalım. Bir makineyi bir sıkıştıralım. Güzel ya vallahi keyifli. Şuna bak. Bayağı iyi, bayağı iyi. Ey, maşallahı var. Şu an kaç olduk ya? yüz seksene doğru geldik. Vallahi güzel gidiyoruz. Şuradan girelim.
Ya böyle yol tutuşu falan çok iyi ya. Volkswagen'de zaten genelde öyle oluyor. Harbiden sağlam bir yol tutuşu var yani makinenin. Baksana da. Yani kay- siz kaydırmak isterseniz geliyor. Onun dışında öyle pek arkasının geldiğini göremezsiniz. Trafik sıkışıyor birazcık buralarda. Hiç zorlamayalım baba. Arabayı daha yeni aldık. O kadar zorlamayalım yani bu video. Makasları falan. Üzülürüz yani sonra. Hayır bir de full krediyle aldık ya. Daha da çok üzülürüz. Şöyle şimdi. Şu güzel ya. Güzel yansıyor baba. Şimdi bu eskideki olaylar bitti artık biliyorsunuz. Bu bir sıfır çekmez ne bileyim bir iki çekmez falan diye. Turbo geldi, mertlik bozuldu baba. Yani eskiden böyle değil de. <clears throat> Ha, bir yandan güzel oldu tabii bizim için. Şimdi bu araba turbosuz olsaydı yani alınmazdı. Harbiden alınmazdı bu arada. Gitmeyecekti çünkü araba hiç. Yokuş yukarı çekmeyecekti falan. Ama bu gördüğünüz gibi maşallahı var. Allah baba öyle frene basılır mı ya? Biraz dediğim gibi bu video sakin gidiyoruz. Sakinimiz bizim bu şekilde oluyor. <laughs> Ya. Abi keyif almasını bileceksin. Yani olay orada aslında. Şu el freniyle şu kavşağa bir dönmeyi deneyelim mi ya? Keyif almasını bileceksin dedik. Bir deneyelim bence. Gelmişiz şehre. Bu tam piyasa paketi araba ya. Böyle bunu tam piyasa paket yapacağız yani, öyle söyleyeyim size. Takacağız ar tamponları, body kit'ini komple yapacağız. Egzoz sistemine kadar, yazılımına kadar muazzam bir Golf yapacağız. Çok güzel detaylar var aklımda. Şimdi bakın bahsettiğim şey şuydu. El frenini bir koyuyorsun. Bu araba yani bu kavşağa döner böyle. Biraz yavaş dönüyoruz ama döner. Komple alır yani. Yan yan bak. Trafik olmasına rağmen sıkıntı yok yani. Tabi böyle arabayı bayağı yoruyoruz ama yoralım ya. Videoda yormayacağız da nerede yoracağız değil mi makineyi? Şuradan da bir girelim amcaoğlu biz. Ha şöyle. Bir üst vitese geçirdi. D S, D S G çalışıyor. D S G çalışıyor ha. Oo. Yan yan makas ne diyorsun ya? Şuradan bir kaçalım artık ufaktan. Bu şekilde gidebiliyorsunuz yani bu makineyle. Güzelliği orada. Ben çok sevdim bunu. Almadan önce oğlum ne yapıyor o kadın? Almadan önce bilmiyordum bunu. Aldıktan sonra öğrendim. Çok iyi ama baksana. Neyse arabayı ilk günden fazla yormayalım.
Bu aldığım adam da yurt dışına çıkıyormuş galiba. Böyle bu tarz bir şeyler söyledi bana. Gideceğim buralardan falan diyordu. Evet, makineyi artık park edelim bir yere. Videoyu bitirelim dostlar. Nereye çeksek arabayı? Şurada bir parking bulalım da bir çekelim ya. Parkinge de uzayarak gidelim tabi. <laughs> Aha şurada var. Şuraya, şuraya çekelim. Şuraya çekelim baba arabayı. Biraz yavaşlayalım. Heh. Makineyi şuraya çekelim babalık. Şu şekilde iyidir bence. Evet dostlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Roleplay videoların devamı gelecek City Car Driving'de. Çok güzel fikirler var çünkü kafamda. Videodaki söylediklerimiz çoğu şeyi birbirine bağlayacağız. Çok güzel bir roleplay çevireceğiz. Like atmayı ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.